Arkadaşlar bakın, insanın hiç şüphesiz ki yani neden lezzet alması gerekir? Gerekir? Hiç şüphesiz ki Allah'ın zikrinden lezzet alması. Senin çalışman, çalıştığın yerde, sen mesela spor salonunda çalışıyorsun, tamam? Müşterilere bakıyorsun. Mesela sen marangozsun, sen demircisin. Yani e, şu dört sözü La ilahe illallah, elhamdülillah, subhanallah, vallahu ekber demende bir sakınca var. Tayyip veyahut da bir hadisin şerhine telefonundan e, bakmana bir sakınca var mı? Veyahut da kulaklıktan bir mev'iza, tayyip bir muhadara, bir kelime dinlemende bir sakınca var mı? Hayır arkadaşlar. Niye? Senin unsun. Çünkü bir işi seven, yani bir işi gerçekten seven o işi çok zikreder. Mesela baklavayı seven, e, McDonald's'ı seven, pizzayı seven, barakallahu fikum, devamlı olarak pizza ister, şavurma ister, döner ister. Ama Allah Azze ve Celle'yi seven arkadaşlar, hiç şüphesiz ki Allah'ın zikrini sever. Der ki kardeşine, bana Allah'tan bahset. Allah'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisini zikret. Bana gıybetten, nemimetten bahsetme. Bana barakallahu fikum, bana Resulullah ki sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini zikret. Hayatını zikret. Bana Ebu Bekir'in hayatını zikret. Bana Kur'an'ın ayetlerinin tefsirlerinden zikret. Bana hiç şüphesiz ki evet şu şöyle oldu, o kişi şu arabayı aldı, onun arabasının rengi şöyle idi, onun evinin katı şöyle idi, o şöyle fırın aldı, o böyle bulaşık makinesi aldı, onun aldığı elbise şöyle idi, onun aldığı yüzük böyle idi, onun aldığı çorap öyle idi. Barakallahu fikum. Bunlar hiç şüphesiz ki boş işler. Allah Azze ve Celle bizleri bunun için yaratmadı. Sen, bunlar senin kalbini yoran işler arkadaşlar. Bunlar senin kalbini yorar. Seni Allah Azze ve Celle'den uzaklaştırır. Bu yüzden dolayı ne yap? Evine gittiğin zaman evini ilim meclisi yap. Ha! Ya hanım, bugün bana hangi hadisi hazırladın? Hangi hadisi anlatacaksın bana bugün yemek sofrasında? Bana e, Allah yani kalbimi dirilten bir zikir söyle. Bana barakallahu fikum, evet kalbimin kalbim benim dışarıda siyahlandı, noktalandı, siyah noktalandı. Bana hadisten bahset ya oğlum. Sen okulda ne öğrendin? Bugün medresede ne öğrendin? Sana ne öğretti hoca? Bana onu, onları öğretin. Bana benim buna ihtiyacım var. Çünkü benim vaktim sayılı, geriye sayıyor durmadan.